Sevgili seyirciler, hangi sektörde olursa olsun üretimde en önemli şey inovasyondur kuşkusuz. Kokulu ve leke tutmayan koleksiyonlarıyla halı sektörünün gündemine oturan Flora Halı en son yeniliklerini Domoteks Halı Fuarı'nda görücüye çıkardı.
Şimdi sırada çok yakın bir zamanda Gaziantep'ten dünyaya açılan Flora Halı'nın başarı öyküsü var. Evlere ferahlık katan kokulu halı serisi üreterek inovasyon alanında büyük bir yeniliğe imza atan firma, dünya pazarlarına gül kokulu seccade ve cami halılarından oluşan yeni bir konsept sunuyor.
Sevgili seyirciler, Hannover Domotex Fuarı'ndayız. İnovatif ürünlerle dikkat çeken Flora Halı'nın standındayız. Mustafa Bey, e, siz bu pazara çok olmadı. iki üç sene içinde bir anda Avrupa'da isminizden söz ettirmeye başladınız. E, özellikle inovatif ürünlerle dikkat çektiniz. Bir anlatır mısınız Flora Halı'nın hemen gelişini hızlı bir şekilde?
E, tabii ki. E, biz Flora olarak üç yıl önce bu sektöre giriş yaptığımızda takip eden değil, takip edilen firma olacağımız sloganıyla yola çıktık ve e, ağırlıklı olarak inovasyonlu ürünler yapmak için e, Ar-Ge departmanımızdaki arkadaşlarla beraber ciddi e, anlamda çalışmalar yaptık. İlk yıl e, yaptığımız kokulu halıyla inovasyon ödülleri aldık. E, ikinci yılımızda kolay temizlenebilir halıyla e, büyük takdir topladık. Bu yılda yine farklı bir ürünümüzle e, fuardayız. E, ürünümüz ciddi anlamda rağbet görüyor. Bunlarla beraber biz ne yaptık? Avrupa'da kendimize ciddi anlamda pay elde edebilmek için e, Belçika'da, Almanya'da ve Yunanistan'da olmak üzere üç ayrı yerde depolar kurduk ve böylelikle Avrupa'da önemli oyuncular arasında yer almaya başladık.
Firmanın fuarda sergilediği üç yeni ürün, üretim tekniği ve kullandığı iplik farklılıklarıyla dokunan halılar yabancıların ilgi odağı oldu.
yüzde yüz polyester olmasına rağmen hem e, çökme özelliğine sahip hem de nokta efekte sahip. Aynı zamanda Relax'la beraber e, yani hem çöken hem de e, çökmeyen olmak üzere ve nokta efekti olaraktan e, yapılmış ürün. Özellikle Amerika'dan e, gelen ziyaretçilerimiz zaten ürünü fark edip e, direkt o ürünlere talipte oldular. Bir değil birden fazlası talip oldu. E, bu da bizim için e, sevindirici. İnşallah bu şekilde inovasyon ürünlere ağırlık vererek yolumuza devam edeceğiz.
Sadi Bey, e, Türk halı sektörü özellikle Domatex'e büyük önem veriyor.
Ya Avrupa e, Türk halı sektörü için önemli bir pazar mı?
E, tabii ki bilhassa Almanya önemli pazar. E, Almanya'da tüketilen halı miktarı e, Avrupa'nın tamamına yakın, çok ciddi bir halı tüketimi var. E, onun için Almanya çok önemli. Ama bunun yanında Almanya'ya kadar bizim önemsediğimiz bir Avusturya var, Çekoslovakya var, İtalya var. Hepsi bizim için çok önemli. Biz bu pazardaki yerimizi e, özellikle e, Hatex firmasıyla Flora'nın birleşmesiyle bir otuz yıllık tecrübeyle inovasyonu birleştirmiş olduk. Ve bu birleşme sonunda e, marketler zincirleri hedeflerimiz arasında. Öncelikle oralarda yerimizi alacağız. E, normal butik müşterilere verebileceğimiz birçok ürün var. O butik ürünlerimizi de e, vereceğiz. Biz yerimizi alacağız inşallah iki bin on beşte e, maksimum seviyede.
Is representative for Flora Greece.
Uzun yıllardır Türkiye ile çalışıyorduk.
Uh, we are based in Greece, in Athens, and we are responsible for uh, all the Balkan country for uh, for Flora Factory.
üç yıldır da Flora ile birlikte çalışıyoruz. Yenilikçi bir firma olan Flora'nın ileri görüşlü çalışanlarıyla dünya pazarlarında giderek güçlenmeye odaklandık.
To focus strongly in the market. That's the reason we did this cooperation together to represent them not only for our country and for the rest of uh, the Balkan uh, neighbor countries to Athens.
Sadece kendi ülkemizi değil, Balkanlardaki komşu ülkeleri de temsil ediyoruz.
Biz Avrupa'da e, yıllardır halı işinde olduğumuz için Flora'da üç yıl önce e, halı sektörüne girdiler. Flora markasından Türkiye'de Gaziantep firması. Bölgede tanınan bir firma olduğumuz için beraber bir yeni joint venture Flora Carpets Belçika diye kurduk. Buradan da Batı Avrupa'ya, Benelux, İskandinav, e, İngiltere, bir de Fransa, İspanya, Portugal, e, Belçika'dan dağıtım yapacağız.
Halı sektöründe yeni bir firmasınız ama ürettiğiniz ürünlerle, inovatif ürünlerle bir anda e, dikkat çektiniz. Hem Türkiye'de hem iç pazarda hem dış pazarda. Şu anda da Avrupa'da ciddi bir e, teşkilatlanma içindesiniz.
Doğrudur. Biz esas dokuma olarak şu anda yeniyiz ama iplik sektöründe bir kırk yıllık geçmişimiz var. Bu iplikteki şeyimizi, gelişim hızımızı dokumaya döndürmek istedik. Uzun zamandan beri zaten projelerimiz vardı. Sonra nasip oldu. Son iki buçuk üç yıldan beri dokuma sektöründeyiz. Hamdolsun şu anda bu konuda da ilerliyoruz, hızlı gidiyoruz.